Alo. Efendim Aileciğim.
Bundan sonra erken yatarsan ve kereviz yersen annemle barışır mısın?
Merhaba.
Kaç? Tamam.
Ben mi öldürdüm amına kodumun çocuğunu? Konuşmadı şerefsiz.
Üniversitede tanıştık. Son sınıfta. Her şeyi biliyorum. Ne biliyorsun Haydar? Söyle.
Babaannemin kafası kırılmış, yerde iğneler var.
Otur.
Her şey eskisi gibi olsun istiyorum.
Tamer denedik.
Halloldu.
Ne işin var burada?
Bak benim mutlu bir evliliğim, canımdan çok sevdiğim bir kızım var.
Ama ben...
Arzu Hanım. Sen işine bak. Ben işime.